Of.
Ekrem dedi ki bana, abi nasıl anladın? Hadi yüzü kıpkırmızı. <laughs> Bu da aklı yaşında ama sizin nasıl anlayacağım adamın?
Kim sigara attı?
Ne kadar güldüydük la.
Ali nerede, orada mı hala?
Hadi Elif'le çalışıyor.
Emma ben sigara bulurum mu?
İşe gördü ya.
Biz çok geç gideriz. Böyle temize kalksa gideceğiz.
Uzun iş.
Abi sigara bulurum da çok geç gideriz.
Gerek yok, gerek yok.
Gerek yok.
Bu muhabbeti ben sigara alırım mıyım? Ben de çok geç gideriz yani.
Evet.
Yok yok gülüm yok. Şey yok.
Ben gidi yine seviyen de görüyorum da bir boka yaramıyor.
En son öyleydi dedi.
Ha ama
Abi şimdi sigara var. Arkadaşım da.
Ya değmez gülüm.
Gerek yok ya.
bu saatten
Saat geç olur ama.
Yok yok değmez değmez.
sonra gerek yok sana, yok.
Saat geç olur.
Değmez. Bir daha Ekrem gelirken sigaraları fazla getirir. Duydun mu? Bak adam iki tane getirdi. Üç tane de sen getirsen.
Ama emmoğlu zehir gibi kokuyor ha.
Hangisi?
Ev yanındaki benim.
Kokuyor da sadece kokuyor demek ki abi.
Vallahi bilmiyorum işte, ben içmedim.
İşte, Celal işimiz iyi değil demiş.
Zehir gibi kokuyor. Ha.
O zaman sen bırakın bir bakalım tadına bir.
Cigara istediler. O zaman da bende cigara var. Gittik bizim baraj var ya, barajın orada arabayla.
Ayaz vardı.
Ayaz'ın barajı orada denek cigarayı. İçtiler cigarayı. İndik aşağı içtik.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Sen de var mısın?
Ha sen de var. Bey de bende. Neyse içtik cigarayı. Cigara dediler iyi değil dediler. Dedim iyi değilse iyi değil. Yapacak bir şey yok dedim. Bindik arabaya. La bekleyik bekleyik araba kalkmıyor. Bekleyik bekleyik araba kalkmıyor. Şoför de yanımıza binmiş bu arka koltuğa. <laughs> Lan araba niye gitmiyor dedim amına koyayım. Şoför dedi ki ana.
Acaba gideyim mi de ben mi öyle geleyim?
Ha. Şoför dedi ki ana ben buradan arayayım lan ben de amına koyayım. Dedim ki amına koyayım iyi ki de sigara iyi değilmiş hadi. <laughs> Şoför de arka koltuğa gelmiş yanımıza.
Ulan ama az da uzun versiyonu var değil mi oğlum?
Vay be.
Biz de gelirken diye burada diye sıkışmadıydık diye bu arkada niye sıkıştık biz bu kadar diye.
Vay amına. Ha öyle oldu.
Sen eleşmer ya abi, benim bir şey demiyorum.
Arka koltuğa sıkıştığımızı anladık da öyle anladık şoförün de yalnız olduğunu amına koyayım.
Bana. Ya öyle
Sen bana bakayım, ben ona bakayım.
Güle güle yıkıldık la. Amına koyayım.
Ne kadar
Arkada biz oturayım.
Çocuklar ne kadar
utanmıştır değil mi?
Mustafa.
masummuş bilmiyor.
Arkada biz oturayım Mustafa buradan beraber. O bana bakayım, ben bakayım, ona sıkıştı ama. Şuna hayırlı zıptı.
şoför yok.
<laughs> En son şoför çıktı amına koyayım.
Şoför de yanımıza gelmiş arka koltuğa.
Bir de Radia'nın danası olayı var abi.
He?
Radia'nın danası.
Ha.
<laughs>
O da farklı bir şey.
Hey be.
Bu nasıl olduydu la? İçiydik içiydik. Bizim Rüstem vardı.
Haplıyız, müzik var.
Elimi Rüstem köy içinde. Bundan falan kafamız o kadar güzel ki böyle koptuk.
Canlı yayında.
Müzik de var.
Arabada duruyoruz ha.
<laughs>
Farklı boyuttayız. <laughs>
Rüstem bir anda dedi ki radyonun nasıl sattıramı dedi. <laughs>
Dur. Teybi kıstırdı bana. Dedi abi arkadan tuttu. Az dedi teybi kıssana. Ama uçuyorum. Haplar o kadar güzel ki sigara da içmişiz. Bu da arkada oturuyor. Dedi ki teybi kıs. Kıstım. Ne oldu dedim. Radyanın danası durayım dedi. <laughs> Oğlum sen ne dedim?
Lan ne?
Lan kopmuştuk lan.
Havaya kadar işte.
Buraya nereden geldin? Amına koyayım. Radyonun tanasının amına koyayım.
Oh.
Buraya nereden geldin sen? Biz abi galaksideyiz. Bu abi. La havle. Abi bu da farklı kafa demek ki.
Ya.
Radyonun tanası kafası.
Sıtkı'ya arabaya verdik.
<laughs>
Bunlar ikimiz bir cigaranı çekik üfleyek, çekik üfleyek.
Ben
Sıktı da camı açtı.
Ayazmi'ye gittik, Kurt Bey'in yanında Sıtkı freni bir bastı böyle baktı.
beraber diyorum üçümüz de.
Sen de mıydın?
Yani üçümüz de.
Sıtkı böyle baktı.
<laughs>
<laughs>
Ama adam.
Dedim ne durayım? Ne durayım dedi. <laughs> Tamam onu sorayım. Ne durayım?
Lan
<laughs> Bir de camı açtı şimdi ama şey yapmayayım diye. Hep de o camdan sıktım amına koyayım. O cigara da iyiydi.
evet çok iyi.
<laughs>
Şey nasılydı? Dursuncu gözünü oradan içtik. Cigarayı arabanın içi duman dolanma. Şimdi ben Kazım dayı var ya, tanıyorsun daha Kazım dayı sen. Yolda durun durun yani camı açtık, camı açtım kafasını soktu, bütün dumanına geldi amına koyayım.
O.
<laughs> Hatırlıyor musun?
Allah beni. Amanım nerelere geleyim ben.
Burada adam amına koyayım.
Tövbe estağfurullah.
Adam o kağıt bizde olmalıydı be bu akşam. Havsem nasıl gazeteye sarıydı? Hangi gazeteydi? Habertürk müydü?
Bitti ki ya o iş.
He?
Sigara kalmadı.
Buldu geldi, buldu geldi ya abi, bitti ya.
Emmoğlu her türlü gazeteye sarıydı bu rahmetli.
İçtik mi lan?
Tabii canım.
Ha. Ben de hatırlamıyorum. <laughs>
İyi değilim içmek ki.
Yedek kağıt da var abi.
He?
Yedek kağıt da var. Da sigaramız bitti.
Oh.
Sigaramız mı bitti? Oğlum o zaman onunla çözümü yok. Sinan sende sigara vardı. Ne oldu o evin arkasındaki ağaç?
Duru'yu da veririm gidi yine.
Zaten işe yaramıyor demek ki.
O yaramıyor.
Yoksa bağ kalmazdı o.
Sana bir şey diyeyim mi?
<laughs> He.
Abi telefona söyle şimdi bir görüşeyim.
Bafra'da Beyaz Atlı'nın karşısında içik topal Mustafa bizim orada.
He.
Cigara, yalvarıyla cigara diye amına koyayım. Dedim ben de cigara var ama dedim. Bir şey yaramıyor dedim. Gidelim alalım istersen. Olsun da alalım dediler. Ama 3 ayda duruyor cigara evde. Kötü bir cigara var.
Alo. Ne yapıyorsun oğlum?
Lan bunu gittik cigarayı aldık. Amına koyduğum cigara. Olmuş nasıl olmuş bilin mi?
Tamam dayı.
Bir duman çeken koptu amına koyayım. Daha yattım böyle bir şey oldu. Ne varsa yattım adamlara bile.
Dayım, apa, iyi kayıp.
Lan çeken gitti, çeken gitti.
Ne zaman
Lan böyle bir şey olur mu?
Kendi kendime kafamı sikeyim demişim.
Ya.
<laughs>
Şimdi hem öyle bir cigara var ama yani bilemem duruyor.
Kaç ayda duruyor? <laughs>
2 ayda duruyor.
Bir ay daha durması lazım abi onun.
Yine de bir ay daha durursun o zaman.
O sigara.
Bir dahaki gelişi ver.
Güzeldi o ağaç lan. Bilmiyorum ne oldu.
Bilmiyorum duruyor yani. Ama onu yani ya sen içersin ben içmeyeyim zaten bilirsin.
Adam bizi bitirdin be. Amına koyayım.
Şarkılar mı dayı?
Derken kebari.
Orada bir daha yaptılar. Seyrettin müzik gibi sen.
Oğlum yıllardır dinlemediğim parçaları dinliyorum ya.
Seyrettin müzik gibi amına koyayım sen.
Kendimi jiletlemek istiyorum ya.
Birden başla bakayım.
Aa, oradan bergen açsana acılarım tadını.
Lan ne bileyim.
Adem ben aşk acısı çeken adamım.
Bu televizyonda mı çıkıyor, flaş mı takıyor?
Yok ya radyo, televizyonun radyosu.
Ha.
Abi geldiğimden beri arabesk arabesk ya.
Ama güzel çalıyor ha.
İçeride de kimseye çaldım dedim. Kardeşim zaten duvarlar dar. Bir de arabesk dinleyen anam öldü, babam geberdi, duvarlar daha da daralıyor. Ne gerek var la?
Adem otur baştan yaz ben oraya bir onu bulsana.
<laughs>
Demin dedim ya.
Peki. Peki.
Seyit Bey özür dilerim. Bir sövüğü galiba baştan beri dayı dedim özür dilerim.
Ya.
Harbi ona karşı dayı dedim kusura bakma.
Sen böyle oradan bir şarkı duyduk ya bak o malzemeyi.
Abi o zaman Ekrem için bir parça isteyebilir miyim? Abi şey uzun ince bir yoldayım.
İsteyebilirsin tabii. Abi gidiyorum.
<laughs> Bir de bir şey daha vardı lan.
Bu yolda bitmez uzun ince.
Ha? <laughs>
Gidip gündüz.
Gider gelmez mi diyeyim Hüseyin abi?
Gidip.
Giden gelmez amına koyayım. Yemen gibi bir şey demek ki abi.
Bilmiyorum ne haldeyim diyor. Abi sen çok tehlikelisin biliyor musun?
Kim abi Hüseyin abi?
<laughs>
Anlayın. Uzun ince bir yolun biter mi ne yapıyorlar?
Git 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 amına koydum.
Adem sizin kağıdınız nasıl bitti lan?
Ha.
Bu iyiymiş ya. Sizin kağıdınız nasıl biter? Bir de şey vardı ya la bir tane daha.
Geçen sene ben dayısına geçeceğim orayı.
He?
Dayısına geçeceğim.
Öyle mi? Tamam.
Of.
Ekrem.
Belki de beraber gideriz abi, sen pazar mı gideceksin?
Bu Apo senin var ya
Ben pazar günü gideceğim abi.
Belki.
Tamam. İyi de bu kadar gelecek oğlum.
sol yanağı ordudu. Boyuna sağlar sokuyor.
Gelmez abi.
Sen hiç daha bir tane laf demedin.
Gelir. He?
Demek ki Apo haklı bu mevzularda.
Gelmez o.
Kafayı nasıl sokayım onu?
Ben bilmem.
Bu hayatta konuşmaz.
Ha?
Niye?
Söylemez. Söylemez o.
Ama bir de yok
Ya.
Hep sine çeker.
hayır haksızsın deme.
Yok yani şimdi
He.
Sine çeker.
ne sokayım lan, ne sokayım yani?
Şimdi bu Apo konuşurken ben o zaman haklı. Sustuğuna göre haklı.
Yok Apo haklı değil.
Niye?
Haklı.
Haklı.
Böyle bir ibne daha Türkiye Cumhuriyeti çıkmaz.
Bak hala takmış.
Nasıl yani?
Heh, çıkmaz.
Ama adam belgelerle geliyor
Hala konuşuyor.
Yetişmez.
buraya.
Evet. Hayır desin.
Yetişmez.
Yalan desin.
Evet.
Yetişmez.
Yalan desin.
İnkar et.
Yetişmez.
Aksini ispat et.
La inkar etsin.
Çıkamaz böyle bir şey.
Aksa desin. Tamam ben tamam kabul ediyorum.
Lan ben sana demin ne dedim?
Bu var ya hani var ya laf bontusuna getiriyor.
Devlet koruma altına aldığında türünün sonunda.
Ha.
Almış abi. Devlet Bahçeli de bunu koruma altına almış.
Ha.
Yavrum çocuk.
Türünün sonunda başka yok.
Ha.
Şunu önüne Tayyip'i de siksen sesini çıkartmaz.
Ya.
Doğru değil, doğru. Doğru, aferin.
Ama bu mevzuda bir değişik olay var. Ben bu konuda Apo'yu haklı görüyorum. Apo şu anda bütün delilleri açık ve net sunuyor, konuşuyor.
Vallahi mı?
Evet.
Sen sessiz kalıyorsun. Doğru mu?
Doğru.
Doğru mu Hüseyin abi?
Ya doğru. Cevap verdi abi o zaman ona değil mi?
He. Cevap ver, inkar et.
Hayır de. Yalan de.
Yani.
Yalansa yalan de Ekrem.
Kendini savun. Yani.
Yalansa yalan de.
<laughs>
Olmaz de. Hayır de.
Vay.
Yani. Bir şey de ama.
Sustuğun zaman kabul etmiş oluyorsun.
Vallahi Hüseyin abi sen de orospuymuşsun bilirsin.
Öyle değil mi oğlum?
Nasıl ya?
Öyle.
Kusura bakma da.
Sustuğun zaman kabul etmiş oluyorsun.
He. Sen de orospuymuşsun yani.
Abi. Anlattığım olayların sen zaten %90'ına şahit değil misin?
Evet.
Hayır da diyemiyor.
Şahidim.
<laughs> Bu ne lan?
Ay aman sen nere buldunuz?
Oğlum bu ne ya? Rakı müziği mi bu?
Ne abi ne isteyeyim?
<laughs>
Ne anlamadım ben ne isteyeyim?
La Türk sanat müziği ya da Türk halk müziği.
Yok yok.
Bu ne ya? Yok abi ya.
Ekrem.
Ekrem, benim istediğim şarkıyı çalar mısın?
Al bul. Tamam dayım çalsın. Ne çalsın?
Uzun ince bir yoldayım. <laughs>
<laughs>
Kim söylesin? Aşık Veysel'den mi dinleyelim?
Vallahi fark etmez. Biz
Ekrem'den dinleyelim amına koyayım.
Kahtalı
Ekrem
<laughs>
Mıçı.
söylesin.
He?
Kahtalı Mıçı.
Ekrem. Uzun ince bir yoldayım. Çalabilir misin? He?
Repertuarında yokmuş o. <laughs>
Abi en baş şarkısı. <laughs> İlk şarkısı bu olması lazım değil mi bunun?
Öyle ama yokmuş.
<laughs> Bitir. Bir tane daha vardı. Barış Manço'nun şarkısı. O daha uygundu. Neydi la? Ne diyordu la ona?
Dur bakayım.
Bir tane daha vardı abi.
Al dayı aç bakayım ne açacaksın, çok merak ediyorum.
Bu iyi diye Ekrem bir geri geldi.
Sana bir şey diyeyim mi? Hiçbir şey açamıyor. Sadece kanalları gezecek. <laughs>
Ne diyorsun Ekrem bu işe?
Canımı sıkıldı abi bunun.
Yok.
Dayı nereye bastım ben? Okey'e basmıştı. Kanalları gör. Ver bana. Ver, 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 ver. Bırak. Dayı bak.
Ekrem gel şuraya otur ya.
Tamam kanalları.
Bırak kanalları, sen ne işin var kanalları?
Ekrem gel buraya ya.
Of.
Gel telefondan açalım. Gel oğlum, bırak onu. Gel telefondan açalım.
Gel Ekrem bir fıkra anlatayım gel.
Hey hey gel gel. Lan bırak. <laughs> Lan nereden bu? Şey Adem. Bu ne ya? Ha? Biraz iyi. Oğlum telefon açalım. Azıcık kıs azıcık. Fazla şey yapma. Şimdi Hüseyin abi bir fıkra anlatacak. Anlat Hüseyin abi.
Şimdi
Azıcık.
öğretmen öğrencilere soruyor. Bir telde diye 5 tane kuş var diye. İkisini attım vurdum diye telde kaç tane kaldı diye. Tamam mı? Çocuk diyor ki hemencek. Hocam diye hepsi kaçar diye sıfır kalır diye. Yok diye 3 tanesini vurduysan diye 2 tane kalır diye. Ama diye bakış açın güzel diye.
Şeker isteyen var mı?
Ne diyor?
Bakış açın güzel diye. Yani çocuk.
Bakış açısı.
Ha da doğru.
Ha, sonra diyor ki çocuk da pucumuş biraz. Bizim Emmoğlu gibi yetiştirmiş kendini. <laughs>
<laughs>
Kuş ne yani? Kuş yani.
Sağ ol. Çok düzgün anlat.
Yani.
Kuş yani.
Kendini yetiştirmiş.
Çok düzgün.
Onu demekti, onu da anlayamadım.
Demiş hocam, hocam bir soru da ben sorabilir miyim demiş.
Sonra sorarız.
Sor demiş oğlum. Demiş yolda 3 tane kadın gidiyor dondurma yiyerek. Birisi demiş yalayarak gidiyor, birisi demiş emerek gidiyor, biri ısırarak. Hangisi evli bunun demiş.
Hangisi?
Evli.
Evli bunun demiş.
Ha, hayır.
Tabi hoca düşünüyor, düşünüyor, yalayan demiş evli. Demiş hocam bilemedin. Parmağında alyans olan demiş. Ama demiş bakış açın çok güzel. <laughs>
Ekrem'e buradan verdiği sosyal mesajı alabildi mi?
Yani
Ekrem Bey
Ya var ya. Bunlara kadar ya, yavşak.
Ne diyeyim ben? Bakış açısı da var.
<laughs> Ekrem.
Biri abim, biri kardeşim yani şimdi.
Bir dakika Ekrem. Ne anladın?
Sana sen yani yeri
Baba.
Adam sana bir soru sordu.
var ya demeyeyim yani. Demeyeyim.
Bak.
Demem.
Ben bilmem.
Ben diyeceğim.
Bu anlattığı hikayeden kendine... Oğlum bir dur ya.
Ne bileyim o da biliyor da demem yani.
Bu anlattığı hikayeden kendine ne gibi ders çıkardın Ekrem?
Demem yani.
Ne gibi ders çıkardın?
Abi. Şimdi amma konuşmuyor da sen de yavşaksın yani.
Tamam oğlum tamam, ne gibi ders çıkardın?
Yavşak. Ha.
Ne diyeceğim? Oğlum bir şey söyle.
Daha ne diyeyim sana ya?
Daha ne diyeyim değil.
Ha?
Bunun bakış açısı nasıl?
İşte onu.
Ya, yavşaksın diyeyim sana da ne diyeyim yani? Daha ne diyeyim sana?
Onu bilemiyorum.
Allah.
Ama bak şimdi öğretmen yalayan demiş. Normalde öyle olması lazım da.
Doğru.
Usta demiş ki yani parmağında alyan soran demiş.
He.
Ama demiş hocam bakış açın güzel. <laughs>
Ekrem sen ne diyeyim bu işe? Oğlum sen niye götünü döneyim bana ya?
Ekrem hayırdır, doğru mu?
Seni mi dinleyeceğim amına koyayım ya? Allah.
Yok başka bir mevzu varsa biz dışarı çıkalım.
Oğlum.
Yok sıkıntı yok canım Allah Allah.
Oğlum sen niye yüzünü dönmüyorsun?
İyi ya.
Hadi o zaman.
Biri kardeşim.
Herkes burada.
Hadi.
Hadi.
Hadi içelim. Hadi hadi. Oğlum az yüzünü dön ya. Niye götünü dönüyorsun ya harbiden? Oğlum hadi hadi oğlum getir.
Havada kaldı.
Hadi hadi oğlum.
Afiyet olsun abi.
Hadi ha, Allah Allah.
Sana ne ya? İstediğim zaman vururum sana ne?
Hadi kaldırık ya. Allah Allah manyak. Kaldır vurma.
İstediğin zaman oluyor bu.
Ya senin zaman olacak.
Abu kaldır vurma.
Ne di ne di?
Kaldırabilirsin. Kaldır.
Vay amına koyayım, bu neymiş ya?
Ya.
Oh.
Hoşuna gitti mi?
Çok gitti.
Ne?
İyi o zaman da.
Tamam. Gel. Seni öpeyim bir kere gel.
Hı?
<laughs> Sıçar olmuş ya la.
Yok ya.
Abi.
Gençler var ya.
Ay götürüyor abi.
He?
Aktekkeli gençler var da.
Ne genci var Atakyan'ın be. Atakyan amına.
Ya belli bir sınıf var şimdi. Onunla bitti mi kahve kültürü geçsem bitiyor ya.
Vallahi diyeyim ya. Şaka değil ya.
Adamlar hasta mı kahveye Aktekkeli'de?
Oo Ali abi dur bakayım. Ali abi gördüm.
Yok be gençlerin kahve kültürü yok benim gördüğüm kadarıyla.
Yok yok.
Ali abiye bak.
Gençlerin internet şudur budur.
Oo bak ya. Bu hakiki mi bu?
Aynen öyle şey yok.
Ha.
Dümen mi yapıyor? Aha. Ali abi mekanda. Hayırlı olsun.
Ya Samet de yanında.
Bak.
Hangi mekan la?
Ben ne bileyim.
Samet derken bizim Samet mi?
Yok başka. Buranın nerede? Yelken de.
Şaşırlı Samet mi?
Yok yok. Doğalgaz Samet de.
Doğalgazcı mı?
Aktekkeli Samet lan.
Hı.
Öbürü kim, Uğur mu?
Bakayım az.
Yok.
Yok Emirhan herhalde. Samet'in kuzeni.
İçmeyeceğim dediydi Uğur da bilmiyorum yani.
Ekrem sen dediğin yer Aktekke'de Ertan'ın evinin arkasında mı? Ertan abinin.
Yok yok yukarıda abi. Ormandan sağa doğru gidiyor.
Hadi içelim o zaman.
Ertan'ın evinin arkasında girdiği
De.
Hadi.
Neredesin sen ya?
He?
Hadi.
Ertan'ın evinin arkasında girdiği
Haydi gençler.
Selam hadi.
Haydi.
şey bulmuyor.
O Ekrem abinin yanında
Hadi.
Ertan'ın evinin
başına içip gitmiş ya lan.
Hadi. Hadi. Hani lan senin kadehin?
arkasındaki ev. Tamam lan.
Otur. Otur az.
Oğlum var ya rakı niye bilin ya?
Getir. Yoktu lan ben koydum.
Orada var ya amına kodum yerinde ya.
Bardakta yoktu diyorum.
Oğlum benim koyduğum gibi olur mu ya o? Soruyorum sana.
Tövbe.
Estağfurullah ya. Ha, bak oğlum burada var.
Tamam.
Ha, çek çek.
<laughs> Tamam çektim.
Çek.
Çek abi, çek onu da rakı doldursun bize hadi.
Sen fazla kaşınma çünkü de gösteririm abi YouTube'da sonra.
O gün çektin değil mi sen hepsini?
He, hepsini sileyim abi.
Silmedin mi onları?
Duruyor abi da.
Şimdi kapalı la.
Ha?
He?
Bu kapalı la.
Ne yok ya, canlısını çektim.
Tamam değil.
Benim arayayım lan.
Yok. Nerede bu aslan? Aslan nerede aslan? Ha?
Ay oğlum.
Orada da var aslan.
Bizim öbür köpek yok ya. Zayıf vardı ya bir tane daha böyle büyük.
Bile zor yani.
Öyle bir yer geliyor ki katır dahi geçemiyor yani.
O çocuklar bize söylediler orayı. Abicim biz diyor oraya katırlarla baş yürüyerek gitme şansın yok diyor.
Apo bir tane daha atayım sana.
Katırısına bineceksin gideceğim diyor.
Bunlarla bir konuşalım o zaman yazın anasını satayım.
Biz görüşelim abi. Sıkıntı yok.
Öyle bir yere geliyor ki derede kayalık geliyor, adam geçememiş dereden.
Hem bizim şehrimiz yani. Bizden yani. Geçemez katırlarına.
Yan taraftan katırla ha böyle bir 40-50 metre çıkıyor, orada bir düzlük oraya çıkıyor.
Ha. Ha işte. Ha. Katırlarına gidip biz oraya gitme, yürüyerek gitme şansı yok diye çocuk.
Daha abi Bartolomos Çaşur'a geldi ya gitti ya o kiliseye.
Kiliseden parayı aldı da başka yere gömdüler.
Bir şey yok mu Bartolomos?
Ha gelmiş buraya bu hafta.
Geldi ya işte buraya o Çaşur'a geldi işte.
YouTube'da var görmüşler. Allah Allah.
Tabii canım bunların dediği kiliseye geldi da.
İşte bu kiliseden parayı almışlar.
Tabii.
Abi internette var, izledin mi Bartolomeo gelmiş.
Hı.
Yok geldiğini duymadım da.
İnternette var.
Ne defa gelmedi o ibne oraya.
Televizyonda da ben gördüm ya. Ben televizyonda gördüm bunu geldiğini.
İnternette de var. Bartolomeo geliyor, patronun He?
Ayın yaptı adam orada.
Ayin yaptı ha.
Ayın yaptı.
Ha.
Ben
Doğru ama işte
Ve yanında siyah gözlüklü korumalar ormanın içinde gidiyor amına.
televizyonda gördüm bunu.
kilise, bu kilisedeki para yukarıda işte.
Ha.
Meşal tutmaya kadar gitmişler.
Onlar belki de onun için geldiler ha, ben sana söyleyeyim.
Onun için gelmiş tabii. Kendi paralarını kendi çetelerinden kaçırmak için ta yukarı götürüyorlar. Bu da kim bilin mi? Hani lafı dili ya Recep Dede var ya bizim.
He.
Kemriye bir tane gavur gömmüş.
He.
Hastalanmışlar, sıtma tutmuşlar, iyileşmiş.
He.
O adam Almanya'da bu Niyazi'nin babalığı var da. Bunun annesi Niyazi'nin babalığı.
He.
Onu anlatmış. Oradan da bizim Kurt Bey'i götürmüş. Onlar dedi bana böyle böyle diye.
Aslı var mı?
Last olmaz mı ya? Sonra Kurt Bey dedi ki sen de Niyazi'nin babalığına ne işin var dedi. Niyazi'nin babalığı bana tanıştı dedi. Adam dedi bana böyle böyle dedi dedi. Bizim dedem bile tanıymış ama Kurt Bey de bizden ya. Demiş ki ben de onlardanım demiş.
He.
Anlatmış git falan yerde diye al demiş ama Meşal Tütmen demiş. Oradan Meşal Tütmen'e kadar çıkmışlar. Şimdi Kurt Bey de Meşal Tütmen dedim bizim savaşçı gibi sanayım. Meşal Tütmen de 9 mahalle. Hangi tarafına gideceksin amına koyayım? Ben değil ne bileyim diye Meşal Tütmen'in 9 mahalle olduğunu diye. Hani bizim şimdi ikisi bulanık ya biz.
Ben yapacak bu var ya.
Şimdi Bakırdere var,
Kim?
Çok yapacak.
Gücentli var, Benuşağı var,
Çek.
Öyle.
bizim ora var, Çekke var, Çiftlik var.
Sana kadar var mıyım lan?
Şimdi
Beni geçersin.
Yarram.
Beni geçersin.
oradan bulamayız.
Ha, sana kadar olamam Ekrem.
Beni geçersin.
Sana kadar olamam. Bak bakayım bak. Dişleri göster.
Ne
<laughs>
oldu gördün mü?
Gördüm.
He?
Şimdi de sikiyi göster.
Bir de alt dişiyi göster.
<laughs> Abi yoksa sen aydınlardan mısın la?
Yok yok.
He?
Ben öz aydınım. Daha anadan hem babadan aydınım.
<laughs> Aynen. Abi.
Hüseyin abi tehlikeli adamsın ha.
Çok. Bildiğin gibi.